Evet şimdi sit gövdesinde hemen vücudun ön kısmını beyaz iple yapıyorum. Beyaz olabilir, krem rengi olabilir. Onu istediğiniz renkle yapabilirsiniz. 4 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 ve 4. İpimi doladım. Hemen ikinci zincirden itibaren 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bakın. 4 tane çektim. İpimi doladım. İkinci zincirden ikili trabzan. Bir sonrakine ikili trabzan ve son zincire iki de trabzan yaptım bu şekilde zincir çektim döndüm hemen buraya bir tane daha ikili trabzan yaptım bir aynı sık iğne içerisinde bir tane daha yani arttırma yaptım Sıradakine yapıyorum. ikili trabzan. Üçüncü ikili trabzanım. Dördüncü ikili trabzanım. Ve beşinci ikili trabzanım. Zincir çektim döndüm. Şimdi arttırma yapıyorum. Yani arttırma olarak ikili trabzan yapıyorum. Şimdi sıradakine yapıyorum. Bir bir tane daha yaptım yani ikinciyi yaptım ikili trabzan. Bir tane daha ve son yani toplamda burada altı tane ikili trabzan yapmış olduk. Zincir çektim döndüm. Burada da tek batıyoruz döndüğümüz yerde. Yani ikili trabzan yapıyorum ama arttırma yapmıyorum. 6 tane ikili trabzan. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. 3 4 5 ve 6 Zincir çektim, döndüm. Zincir çektim, döndüm. Şimdi bir tane arttırma olarak ikili tırabzan yani ilk ilmeğimi iki tane battım ve gerisine düz batıyorum. Tek yani. Zincir çektim döndüm. tekrar bir arttırıyorum ve geri kalan kısmı düz batıyorum. Hep ikili trabzan olarak gidiyoruz arkadaşlar. Toplamda 8 adet ikili trabzanımız var. Zincir çektim döndüm. Şimdi artırma yapıyorum. Yani iki tane ikili trabzan bir ilmek içerisine batıyorum. Ve devam ediyorum. Sondaki ilmeğe de iki tane batacağız. Yani burada hem başta arttırma yapıyorum. Hem son ilmekte. Hem bir baş ilmekte bir son ilmekte arttırma yapıyoruz bu sırada. Ve hemen arttırmamı yaptım. önce çektim döndüm. Tekrar ilk ilmeğimde artırmamı yapıyorum. Son ilmeğe kadar örüyorum ve son ilmekte de artırmamı yapıyorum. zincir şeklim döndüm. Yine ilk ilmekte arttırma, düz örüp yine son ilmekte arttırma ve sonrasında arkadaşlar 5 sıra boyunca hiç arttırmasız düz örüyoruz. Evet karın parçasını yaptık. Şimdi ben ayak ve kollardan birer tane yaptım. Şimdi birer tane de birlikte yapacağız. Hemen ten rengi ipimi alıyorum. Şu ayaklardaki parmakları ben ter rengi olarak yaptım ama bir de sizinle beraber yaparken beyazla deneyelim. Hani beyaz güzel durursa ya da mesela şu ipin çok daha açığı varsa onunla da yapabilirsiniz. Yani bu çok fazla belli olmayacak benimki. O yüzden beyazla deneyeceğim. Beyazla istemeyen bu şekilde bırakabilir. Nasıl isterseniz beyazla daha belli olacağı için parmak oldu. Onu bir deneyeceğiz. Ama isterseniz de mesela bunu gördüğünüz bu şekilde bırakabilirsiniz yani. Ben sihirli halkam oluşturuyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum sihirli halkamın içerisine. tüm parçaları yapıp sonra bir birleştirme videosu çekmek istiyorum. Yani son videoda birleştirme videosu olsun istiyorum. Bütün parçaları yapalım. Hiçbir parça bırakmayalım. Sonrasında bir birleştirme videosu çekeriz. Öyleyse daha iyi olur. Daha toparlanır. Şimdi sihir halkamın içerisinde 6 tane sık iğne yaptım. İkinci sıramda 6 tane arttırma yapıyorum. Her sık iğne içerisinde 1 tane, 2 tane sık iğne batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 bir tane daha arttırma yapıyorum toplamda 12 adet sık iğne oluyor hemen bir işaretçi alıyorum bir sık iğne yapıyorum bir arttırma Üçüncü sıramda bir sık iğne bir artırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. Bir sık iğne bir artırma. devam ediyorum Şu an 18 adet sık iğnemiz var. Bir sık iğne bir arttırmamızı yaptık. İkinci sıramda 2 sık iğne bir arttırma. Sonraki sırada 3 sık iğne bir arttırma yapalım. 3 sık iğne bir arttırmamızı yaptık. Hemen şimdi bir sonraki sırama geçiyorum. 4 sık iğne bir arttırma yapacağız burada. Sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir arttırma yapalım arkadaşlar. Sonrasında iki sıra boyunca düz örüyoruz. Yani toplamda 36 adet sık iğnemiz olacak. 4 sık iğne bir arttırma yaptıktan sonra iki sıra 36 adet sık iğneyi düz örüyoruz. İki sıra boyunca 36 adet sık iğne ördük. Hemen bir sonraki sırama geçiyorum. 4 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 azaltıyorum. Sıra sonuna kadar 4 sık iğne 1 azaltma. 4 sık iğne bir azaltma yaptık. Şimdi 3 sık iğne 1 azaltma yapıyoruz. Bir sonraki sırada da 2 sık iğne 1 azaltma. 2 sık iğne 1 azaltma yaptık. Şu an 18 adet sık iğnemiz var. Şimdi ilmeğin arka lobundan yani blo back loop olarak bir sıra örüyorum. 1 2 3 4 doldurma işlemi de yapacağız 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 16, 17 ve 18. Şimdi bu kısmı dolduralım arkadaşlar ve 7 sırada 18 adet sık iğne düz örelim. Artık bile örmüyoruz. Düz sık iğne olarak öreceğiz. 7 sıra örelim ama doldurarak gidelim. Videoyu durduralım. 7 sıra boyunca 18 adet sık iğne örelim. Evet, 7 sıra düz ördükten sonra şu doldurma işlemini arkadaşlar tamamlayalım. Şimdi şöyle, ya ters tuttum. Şu çıkıntı kısmı arkadaşlar e, şöyle de gelebilir. İstediğiniz gibi de ayarlayabilirsiniz ya da şöyle bakın. Bunu düzenleyebilirsiniz. Yani iki önlü arkalı da yapabilirsiniz. Bence şöyle şu şekilde çıkıntı kısmı böyle bu, bu şekilde gelmeli. Ben yine de sizin bir görseline bakacağım. Şöyle dışa bakıyor genelde çıkıntı kısımları. Yani şurada en çok çıkıntı olan yer dışa doğru bakıyor. Yani şöyle bakın şu kısma dışa bakıyor. Yani şöyle olmasını istediğimiz için burada şimdi çıkıntı kısmına bakacağım. O yüzden şöyle birleştirmem gerekecek. Bakın şöyle karşılıklı ilmekleri birleştireceğim toplamda 9 tane ilmim olacak toplamda 18 tane olduğu için karşılıklı ilmekleri birleştiriyorum. Tam 9 tane ilmeğim oldu. Şimdi bu şekilde zincir şeklinde döndüm. Bir sıra 9 sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 diğer ayağı yaparken de çıkıntı kısmını ona göre yapın ki arkadaşlar birleştirmeye birleştirmeyi ona göre yapın şimdi zincir çektim döndüm 3 sıra daha bu şekilde 9 sık iğne örüyoruz zincir çekip dönüp 3 sıra örüyoruz Şimdi arkadaşlar giriyoruz en canlı noktaya şöyle hani bu renk mi yapalım dedik ya önce bir beyazla deneyeceğim. Şimdi içimde kalmasını istemiyorum. Hatta krem renginiz varsa krem rengiyle de deneyebilirsiniz. O da güzel Hatta ben gidip krem rengi ipimi alayım geleyim. Evet. Bu beyazdan daha iyi olacak. Ama krem rengi ipiniz yoksa arkadaşlar hiç sorun değil. Beyazla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben bir deneyeceğim. Hani sonrasında hoşuma gitmezse direkt şu renkle değiştiririm. Şimdi son sıkı iğnemi söktüm. Tekrar battım ve Krem rengi ipimden alıp ipimi değiştireceğim. Burada şimdi parmakları yapacağız. Zincir çektim, döndüm. Bir tane sık iğne ördüm. İki tane sık iğne ördüm. Şimdi ipimi iki kere doladım. Sıradaki sık iğneye battım. Bir, 2. 3 üç. üçlü trabzan yapıyorum. İpimi iki kere doladım. Aynı ilmek içerisinde bir tane daha üçlü trabzan üç kere de çekiyorum. İki ilmek çıkarttım, ipimi doladım. İki ilmek çıkarttım, ipimi doladım. İki ilmek çıkarttım. İki tane üçlü trabzan olmuş oldu. Tekrar aynı sık iğne içerisinde bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bir sık iğne yaptım hemen yan sık iğne. İpimi doladım. Yandaki sık iğneye. Pardon, şimdi ipimi iki kere doluyorum. yanındaki sık iğneye. 1 2 3 2 kere doladım. Aynı sık iğne içerisine 1 2 3 ipimi iki kere doladım. Aynı sık iğne içerisinden. tekrar bir sık iğne yapıyorum yan sık iğne bu şekilde tekrar ipimi doladım yan sık iğneye battım ve 3 üç tane üçlü trabzan bir sık iğne içerisine parmaklar büyük geliyorsa gözünüze ikili trabzan olarak yapabilirsiniz Öyle de gayet güzel olur. Şimdi düz iki tane sık iğne örüyorum. Ve bu şekilde parmakları da bitirmiş olduk. Kararınızı <laughs> siz verin arkadaşlar. Hangisi daha iyi? Sanırım ben krem olarak bırakacağım ama bir anda değişik görürseniz videonun başında şaşırmayın. Bazen öyle fikri değiştirebiliyorum. Şimdi zincirimi çektim. İpimi biraz uzun kesiyorum ki. Altta şöyle iğneyle onu kaybedeceğim. Şimdi e, kolları da yapalım ki. Sonrasında hemen diğer parçalara geçelim. Burada ip değiştirmiştik. Bu ipi de burada kaybedeceğiz arkadaşlar. Bir kere bağladıktan sonra tığla şöyle alttan üstten nereden alabiliyorsanız alın ve ipleri kaybedin lütfen. Yok bakayım olmadı. Şöyle. Ben bu ipleri arkadaşlar güzelce saklayacağım. Şimdi şunları aldım. Bir tane de kol yapalım. Yine koldaki dedim ben bunları sökeceğim zaten. Bunu söküp beyaz yapacağım dedim ya daha kararımı vermedim. Şimdi hemen kol için yine ter rengi ipimi alıyorum. Sihirli halkamı oluşturuyorum. 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 6 tane sık iğne yaptıktan sonra hemen 6 tane arttırma yapıyorum. Yani her sık iğne içerisine çift batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Şimdi 4 sıra boyunca 12 adet sık iğne örüyoruz. Evet 4 sıra 12 adet sık iğne ördükten sonra doldurma işlemi yapalım arkadaşlar. Şimdi hemen 3 sık iğne örüyorum. 1 2 3 Artırıyorum. Tekrar 3 sık iğne 1 2 3 arttırıyorum. Ve bir kere daha 3 sık iğne 1 arttırma. Toplamda 15 adet sık iğnemiz olacak ve 10 sıra boyunca 15 adet sık iğne örüyoruz. Videomuzu durduralım. 10 sıra boyunca 15 adet sık iğne örüyoruz. Evet, 10 sıra düz ördük. Hemen bir sonraki sıramıza geçiyoruz. 3 tane sık iğne örüyorum. 1 azaltıyorum. 2 kere daha tekrarlıyoruz. 1 2 3 azaltıyorum. 1 doldurma işlemini de yapın arkadaşlar 2 3 azaltıyorum tekrar 12 adet sık iğnemiz var doldurma işlemi yaparken şöyle kalem varsa kalemden yardım alabilirsiniz tığınızın arka kısmıyla da olabilir Tabii atmayın benim gibi Şöyle. Şimdi kol kısmı şöyle geleceği için hemen bakıyorum. Şurası. Şöyle kol şöyle gelecek arkadaşlar. Şu kısım buraya gelecek. Burada da aynı şekilde olacak. O yüzden yine birleşim yapacağız şöyle. 6 tane sık iğne ile birleştireceğim. Bir yaptım. İki yaptım. 3 4 5 ve 6 bir zincir çektim döndüm 6 tane sık iğne örüyorum 1 2 3 4 5 6 bir zincir çektim döndüm 6 tane sık iğne örüyorum eğer parmakları benim yaptığım gibi krem ya da beyaz yapacaksanız arkadaşlar tam son sık iğne de değiştireceğiz artık son sık iğneme battım ve krem renginden aldım ilmek pardon bir zincir çektim ve döndüm Şöyle bakıyorum. Bir tane sık iğne ördüm. Beş tane zincir çekiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Hemen sıradaki sık iğneme battım. Burada ilmek kaydırma da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Sık iğne olarak da batabilirsiniz. Hatta deneme yapın. Hangisi daha iyi duruyorsa ben şimdi ilmek kaydırma yaptım. Hemen yandaki sık iğneye bir sık iğne battım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yandakine ilmek kaydırma yaptım. Yandaki sık iğneye battım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Son sık iğnemi bu şekilde ilmek kaydırma yaparak Parmakları oluşturmuş olduk. Dediğim gibi hangisini isterseniz yapabilirsiniz. Ben sanırım kremde bırakacağım. Hala kararsızım. İpi yine uzun kesiyoruz. Ve bunları sonra temizleyeceğiz. Şimdi kollar bitti. Ayaklar bitti arkadaşlar. Ee, ben de bu videoyu burada bitireyim. Bir sonraki videoda artık burun kısmını yapalım. Göz kısımlarını yapalım. Yani diğer parçaları bitirelim. Sonrasında artık e, son videoda birleştirme videosu çekeceğim.